Son dönemlerde Müslümanların dikkat etmesi gereken günlük hayatımızda sıkça kullanılan bazı yanlış sözlerden bahsedeceğim. Bir meclise girdiğimizde ya da evimize geldiğimizde ben geldim demeyin, selamun aleyküm deyin. Birbirimize hal hatır sorduğumuzda iyiyim yerine elhamdülillah diyelim. Olağanüstü yani hayret verici bir durum karşısında wow değil de subhanallah demeye özen gösterelim. Mükemmel sözü yerine de maşallah demek daha doğru ve nazar açısından hassasiyet gösterilmesi gereken bir davranış olur. Güzel insanlar, bir işe niyet ettiğimiz zaman yapacağım değil de inşallah yani Allah dilerse demek daha uygundur. Çünkü Allah'ın dilemesiyle gerçekleşir yapılacak olan her iş. Yine bir kişi ya da bir topluluktan ayrılırken hadi bay bay gibi sözcük yerine Allah'a emanet ol ya da olunuz demeliyiz. Çünkü Allah'a emanet etmek en emin olunan yerdir. Müslüman her haliyle örnek olmalıdır. Günlük hayatımızda da kullandığımız bu tarz sözcüklerimizde mümine yakışır ve bizi diğer toplumlardan ayıran hal ve davranışlar içinde olmalıyız. Unutmayalım ki Müslüman kendine yakışanı yapar ve etrafına da örnek olur. Allah güzel düşünmeyi, güzel söylemeyi ve güzel yaşamayı nasip etsin.